Gönül gönül senin elinden. Ah neyleyim gönül gönül senin elinden. Her zaman ağladım, gülemem gayrı oy. Her zaman ağladım, gülemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Terk ettim sılamı, gülemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Terk ettim sılayı, gülemem gayrı. Ey Ferrahi yandım yandım yar ataşına. Ey Ferrahi yandım yandım yar ataşına. Neler geldi gariplerin başına. O gariplerin başına. Ağlaya gelme başıma oy. Utay uyanıp da sana gülemem yarı. Ağlayıp da mezar taşıma oy. Uyanıp da gelme. Efendim merhabalar, merhabalar. Ben kimseyi almadım ki ne e, sürekli gönderiyorlar buradan. Kabul etmek zorunda değilim. İstediğimi kabul etmem. Yayıncı benim. Sibel Baysal benim.
Olmayan mınconu dönme. Adam gibi dur. Şöyle karşımda adam gibi dur. Boşuna uzatmamışsın o bıyığı sakalı.
Tamam hayır.
Hadi naş. Naş.
Senindir.
Hadi naş.
Senindir.
Hadi çık çık.
Çok çok sen çok hadi.
Terbiyesiz ukala.
Sen terbiyesizle.
Bildirin şunu.
Hadi git.
Bildirin şunu. Bunun hesabı kapansın.
Git.
Bildirin, şikayet edin bu ip. Çık kardeşim. Çık.
Çok. Sen çok. Kim şerefsiz? Kim?
Buradan çık diyorum sana. Sesin gelmiyor.
Sen çok. Sen çok.
Sen bak sen çık. Senin arkadaşlar sesi gelmiyor. Ne kadar yakışıklı değil mi? Ne kadar kibar beyefendi, nezih bir insan. Gelmiyor benim, duyamıyorum beyefendiyi. Çıksın geri gelsin. Oradan yazın. Puh, Allah belanı versin senin pislik yabancı ibne. Suriyeli ibne. Çık lan.
Peki.
Nereden atılıyor hayatım, her yere tıklıyorum baksana. Bey. Oh be.
E ben bilsem zaten e, çoktan atardım. Şurada sol tarafta iki tane mavi şeyli var. Sağ tarafta var. Onlara tıklıyorum, olmuyor. Kendi resmimin üzerine. Rica edeceğim lütfen beğeni. Beğeni yapın. Çoğunlukla beğeni. Beğeni yapın efendim. Bir uyarı aldık. Aldım. Beğeni beğeni gelsin beğeni. Bol beğeni gelsin efendim. Bol beğeni. Evet, şöyle bir bin beş yüz iki bine çıksın beğeniler efendim. Rica edeceğim. Madilik yaptım ya Laço'ya, ondan dolayı. Evet. Şimdi efendim <laughs> çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, yani almayayım diyorum efendim e, konuk olaraktan kimseyi, yani bundan sonra tanı tanımadığım kişiler e, kişileri de almayacağım. Yani önüme geleni. Efendim e, çok teşekkür ediyorum. Ne oldu ya? Geldim uyansana. Dağlar açtım sana koştum. Ama sana. Ne oldu kekom, ne oldu sana? İşte sana. Dağlar açtım sana koştum. Kalk boynuma.
İyi yayınlar.
Ay merhabalar beyefendi. Sizden bir şey rica edeceğim. Öncelikle hoş geldiniz de. Ee, şimdi ben burada e, şeyi bilmiyorum. Alınan konukları alıyorum. Ondan sonra atmasını bilmiyorum. Çıkartmasını. Resmin üzerine basıyorum. Çarpı işaretine olmuyor. Sol tarafta iki tane şey var. Bilginiz olsun.
Ne abla? Yayından atmak için.
Almış oldum. Evet. Yo yo P K'dan şey ya almış olduğum konuk. Mesela sen şimdi bana saygısızlık yaptın. Seni atamıyorum.
Tamam.
Seni nasıl çıkartabilirim?
Buradan açacağım. Buradan açacağım bak böyle elim elim bak elimi götüreyim ve bak ekranın en sol altında buradan böyle en solda basıyorsun böyle ortak ortak var böyle şey var. Bir çentik var ona bastım atıyor P K'dan.
P PK'ya girmediğimi farz et. Yine atmak istediğimi o zaman
O zaman da öyle atıyor.
şu bana göre sol.
Aynen.
Soldan maç mı?
Maçın yanındaki
Ha, ona tıkladığım zaman evet.
atarsın.
Kusura bakmayın efendim, bu konuda bilgi almak istedim. Hoş geldiniz.
Hoş buldum abla.
Nereden katılıyorsunuz?
İzmir.
Ay İzmir'in erkekleri hep böyle yakışıklı, kızları yakışıklı efendim. Maşallah maşallah, nazar değmesin.
Allah razı olsun abla sağ olasın. Sen nerede oturuyorsun?
Niye? Ben Ankara'dayım. Aslen Adanalıyım, Ankara'dayım.
Ha, aslen Adanalısın.
Adanalıyım evet.
Bir şey söyleyeyim mi abla? Ben Adanalıları hiç sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum.
Çünkü geçen hafta şey geçen hafta dedim dört gün önce bak benim gözümün altı hala daha mor burnumun burası kırık. sekiz dokuz kişi bana saldırdılar.
O yüzden ben e, bunlar şey olmasın, Suriyeli olmasın bunlar.
Bir Adana'nın yerleri. Mardinler ama Adana'da oturuyorlar.
Hmm. Niye e, öyle bir şey oldu mesela? Onların amacı neydi?
Gasp abla bu boynumda zincir vardı, telefon falan vardı. Gasp'tan başladı.
Ya ama yüz kırk dokuz. E sen de şikayetçi olsaydın.
İsimlerini bilmiyorum ki.
Peki olayın olduğu yerde herhangi bir e, kamera görüntüsü filan mobese yok mu?
Yok.
Ay büyük geçmiş olsun yani gerçekten güzel kardeşim ya.
Allah razı olsun. Reis abla diyorsun ama biliyorsun değil mi karşı taraf.
Ee, bu arada efendim e, isim neydi sizin?
Onur.
Onur Bey'in e, chatinde olan arkadaşlara başkent Ankara'dan selamlar olsun efendim.
Aleykümselam. Onların da selam var.
Aleykümselam efendim.
Bunları yazan ama benim chatimden de yabancı. Sizden gelenler galiba.
Hayır yok. Sendekini sen e, görürsün, bendekini ben görürüm yorumları.
Öyle mi oluyor?
Tabii. Sen şu an benim yorumları göre, görebiliyor musun yazılan yorumları?
Hayır.
Ben de senin e, chatindekileri göremem.
Ama ben bazen senin chatindekileri görebiliyorum.
Peki e, tekrar soracağım ismini çünkü az önceki bu e, birisine çok moralim bozuldu. E, ondan dolayı biraz e, unut.
Ece teşekkür ederim.
Ha, neydi adın senin?
Faruk.
Faruk. E, Faruk bunla, bunlarla daha önceden herhangi bir husumetliğin falan var mıydı? Yoksa e, neden yani? Veya aynı mahallede mi, yakın çevrede mi oturuyorsunuz onlarla birlikte?
Çok uzun muhabbet. Ben bu muhabbeti bir ara anlattım. Ban yedim. Şeye giriyor. Ta tacize girdiği için ban veriyor.
E, o zaman ne yapalım? Büyük geçmiş olsun diyelim değil mi efendim?
Allah razı olsun. Ececiğim teşekkür ederim şerefli kadın.
Evet. Şu an Adana'da hangi e, şeyde oturuyorsunuz? Semt olarak.
Abla böyle yaptın ya dudağın şeyin eline geldi. Ben uyuyacağım. Ben İzmir'de oturuyorum.
E, şu an Adana'da hangi semtte oturuyorsunuz?
Ben İzmir'deyim.
Ama Adana'da geldi dediniz herhalde. O kaldı hafızamda. O olay.
Adana'ya öyle gezmeye gezmeye gitmiştim.
Evet. İnanın ben de artık televizyon e, izlemek istemiyorum. Çünkü e, e, televizyon izlemeye kalksam, televizyonu açmaya kalksam sürekli ya bir günde Allah rızası için İstanbul, İzmir, Bursa, her ne varsa Adana'da efendim ya.
Evet. Neyse biz gidiyoruz. Sibel Hanım.
Tamam. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Geceniz güzel olsun.
Evet efendim, ee, yani ee, diyeceğim ne diyebilirim? Çünkü her şey Adana'da. Gacısını naşlatan Adana'da. Gacısını ezikleyen Adana'da. Yani e, çok saygılı efendi bir e, beyefendi anlatmaya e, anlatırsam dedi hani ban alırız dedi. Ondan dolayı e, yani öyle. Oğuzhan demiş ki abla beni alır mısın? Nasıl alacağım ablam sen yayın açmadan? Şu an sen e, Deniz, Sibel abla iyi geceler demiş. Hoş geldin canım benim Deniz. Nasılsın? İyi misin bir tanem? Aa, kara çocuk Ferdi gelmiş Ferdi. Merhaba Ferdi, ne oldu? Bir gelişme var mı ablacığım ya? Bir gelişme. Ay ben niye donuyorum ya? Oo. Bir gelişme olursa zaten WhatsApp'tan yazarsın. Var mı Ferdi? Ay ay Ferdi'den efendim neler geliyor bana hediyeler. <laughs> Ay ay bravo Ferdi. Kara çocuk. Ay ay şok oldum efendim, şok oldum gerçekten. beş yüz tane attı. Bravo. Ee, demek ki var. Değil mi? Bir gelişme var ki ne yani o kadar. Ay sevineyim ben de. Yani ne yapayım Ferdi'cim vallahi işte. Canım benim. Ee, teşekkür ediyorum bu arada. Ee, Ferdi Karaçocuk'a efendim e, kaç tane hediyeler attı. Ablasına jest yaptı efendim. Otomatik. Otomatik gibi atıyor böyle sürekli. Sürekli efendim. Hala hala geliyor ya. <laughs> Ferdi istersen ee, bakayım bu kimmiş bu gelen.
Ha. E, çekemediler efendim, orada bana Ferdi hediyeler atıyor ya. Ha. Kaç tane oldu? Sayısını ben de unuttum. Arka arkaya. Ay o Laço burada mıydı az önceki Laço? Hala. Yo, burada değildi. Yani.